Hepinize
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte şekil yapma yarışı yapacağız.
Evet.
Biz videoyu çekerken siz de abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Hadi yarışımıza başlayalım.
Şimdi yiyoruz. Yerlerimizi aldık arkadaşlar.
Şimdi herkes önce bir üçgen yapsın. Bakalım hanginiz önce yapacak.
Tamam. Yaptım.
Öyle değil.
Şey de mi yapacağız?
Daire şeklinde üçgen.
Daire şeklinde. Ha, tamam.
Bunlar takılmıyor. Kare yapılıyor bundan.
Ben yaptım.
Böyle olmuyor ki. Aa.
Evet, bu galibin kazananı Muhammed. Şimdi bozuyorsunuz elleri. Onu koy kenara koy. Yaptıklarınızı kenara koyun.
Enes ben sana dedim.
Şimdi kare yapıyoruz.
Kare. Tamam.
Hemen.
Tamam.
Biraz hızlı olun.
Aa, ya.
Bitti.
Evet, bu kazananı Enes.
Ya.
Yaptıklarınızı kenara koyun.
Ben de koydum anne.
Şimdi dikdörtgen yapıyorsunuz.
Ne?
Nasıl yani?
Ha, ben biliyorum.
Dikdörtgen.
Hani uzun kare.
Karenin. Evet.
Tamam.
İlk önce ben başladım, o yüzden benimki bitecek. Hızlı yapan atın. Neydi anne? Evet, tamam. Ne? Gelmiyor.
Allah ya. Kafam karışıyor. Hızlı hızlı yapıyorum. Elim ayağım titriyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an Enes'le Muhammed 1-1 berabere.
Bitti. Bitti.
Ya!
Evet, bu şeyin yarışın galibi de Enes. Şu an 2-1 gidiyoruz.
Olsun, ben yine de yaptım. Ben nasıl koyacağım?
Evet.
Yarım kalmadı. Yarım kalmadı.
Üst üste koyabilirsin.
Ne yapıyor?
Şimdi Cin Ali yapıyoruz.
Nasıl? Cinel mi?
Cin Ali.
Eyvah.
Hani çubuk bebek.
Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor?
Ben biliyorum.
Onu biliyorum da şimdi onu nasıl yapacağım?
Bacağı, kolu.
Kafası?
Kafasında bakalım nasıl yapacak.
Ya bacağı nasıl yapacağız?
Çubuklarda.
Görürsünüz. Ben bacağını yaptım bile neredeyse.
Bununla bunu birleştirsem olur mu? Ha?
Bilmem, şekle de bakacağım.
Bacağı olmuyor ki.
Böyle böyle.
Tamam öyle. Açık bacaklı olsun bu Cinali.
Tamam.
Tamam.
Ya kafa nasıl olacak?
Muhammed seninkinin ayakları olmamış gibi. O altındaki çubuk ne oluyor?
Şimdi kafası nasıl olacak?
O zaman ben bacağını
Bunu koyayım mı?
Bir tane daha çubuk tak, gövdesi olsun.
ayırmış adam. Ben bacağını ayırmış adam yapıyorum.
Gövdesi, kafası nasıl olacak?
Şu an Enes 2-1 önde gidiyor.
Kafası nasıl olacak?
Kafasını da ondan takacaksın.
Ve bitti.
Ve
Ne? Ondan mı takacağız?
Bitti.
Enes 3-1 önde.
Anne ama ben çubuklardan yapabilirim böyle.
Tamam koyun oraya. Sen zaten fazladan takıyorsun.
Nasıl?
Bunlar benim.
Onu koy kenara.
Ya?
Nasıl fazladan?
Yaptıklarınızı arkaya doğru koyun. Dağıtma onları, koy oraya.
Ya bana ne?
Ben ilk bir yarışı kazanamadım da.
Ben bırakayım.
Şimdi bir tane küçük ev yapıyoruz.
Tamam.
Ev.
Nasıl?
Ben biliyorum.
Baktım ben. Aldım. Hiç kazanamıyorum.
Yaptım.
O ev olmadı ki, kare oldu.
İyi de nasıl yapıyor?
Küçük bir ev yapacaksın.
Kapı nasıl yapacağım?
Benim gibi.
Dur.
Yaptım.
O olmadı.
Ya. Ya nasıl ya?
Ve
Üst üste yapın. Ha, Muhammed kazandı. <laughs>
ben de yaptım.
Tamam, önce bitiren ama. Şu an Enes 3 müydün?
Böyle mi olacak?
Evet.
3-2.
Hiç kazanamıyorum.
Şimdi ne yapalım bu sefer, siz söyleyin.
Ben.
Tamam söyle.
Kaya kaya bu.
Tamam, yuvarlak yapın.
Bir bakar mısın?
Ben çünkü yapabiliyorum.
Ben yapamıyorum ama.
Ben de.
Değiştirelim bunu, ben yapamıyorum.
Biraz sonra da sen seçeceksin şekili.
Dur. Şimdi şöyle.
Bir şöyle yapayım, hile yapayım var.
Muhammed geçti şu an.
Nasıl ben yapamıyorum ki yuvarlağını?
Tamam. Şimdi 3-3 oldu. Enes bu sefer sen seç.
Ve ben seçmeyeceğim mi?
Sana da gelecek.
Ben kalp yapıyorum.
Şimdi ne seçelim?
Ben kalp yapacağım.
Onu koy oraya, yaptın ya.
Kalp yapıyorum.
Hayır, onu koy oraya.
Kalp. Ne güzel kalp yapıyorum.
Tamam, şu an kalp yapıyorsunuz hadi.
Kalp nasıl yapacağız?
Ben bilmem.
Hay, ben çözdüm.
Hadi Egemen, hiç yapamadın.
Ne yapayım ses ya?
Ne girsin? Heh. Sonunda. Üçgen yapıyormuş gibi.
Bitti.
Yok.
Evet.
Biraz değişik kalp oldu.
4-3.
Şimdi ben
Olsun, ben gene de yapsam.
Ne yapsınlar?
kazandım.
Anne, ben gene de yapsam ya.
Ne istiyorsun?
Anne, ben gene de yaptıktan sonra.
Hayır, koy onu. Koy onu.
Kaya. Kaya.
Kare yaptık ama.
O zaman
Ben söküyorum bunu.
Neden?
İşte.
Hadi ama.
Çok
çubuk.
Çubuk zaten, onlar çubuk.
Artık bitti.
O zaman
çok güzel bir şey var aklımda. Heh.
Evet, E harfi yapıyoruz.
E harfini. Egemen okuma yazması yok.
Bitti.
Nasıl?
Hem de büyük E.
ben de yaptım.
Hem de büyük E.
Ben de yaptım.
Hayır.
4-4.
Şu an 4-4 ilerliyoruz.
Hayır, ben de yaptım
Evet,
Kaç olan
anne.
Egemen de yaptı.
kazanacak? Kaç olan kazanıyor?
Ben de yaptım.
Çubuklarınız bitince.
Ben de yaptım.
Oho, çok uzun.
Anne.
Muhammed.
Çubuklarınız bittiği zaman
Ama seninki sayılmıyor. Tamam, yaptım ben.
şu an
4-4. 4-4.
E harfi yaptık. Enes'in E'si, Egemen'in E'si.
Anne.
Hadi Muhammed'in de M'sini yapalım.
H.
M.
Yap zaten. Çok kolay anne bu ama. Çok kolay seçtim. M harfini. Çünkü neden biliyor musun anne?
Aa, bitti.
Benimkisi de bitti.
Bitti.
Evet, 5-4. Seninki M'den başka her şeye benzemiş.
Yo. Al ne işte.
Öyle M olmaz. Bak ne güzel yaptı.
Allah.
Düştü.
Olsun.
Evet, 5-4.
Anne bana ne? Bu da.
O E harfi olmuş ama.
Ay bak.
O E harfi olmuş.
Anne bu seferkini ben seçeyim mi?
E'nin tersi.
Bu seferkini ben seçeyim mi?
Sanki bugün ben yaşamıştım.
Seç.
Ha?
Ama sen seçtin, E harfi dedin. Şimdi Enes seçecek.
Şimdi küçük A.
Tamam. Küçük A yapıyoruz.
Hiç bilmem.
Çıkar. Ha, ben onun kolayı var. Enes. Onun kolayı var yalnız.
Bitti.
Ama o takılacak çubuk.
Nasıl takacağım ben bunu?
Evet. Takmak zorundasın.
Ben de böyle yaparım.
Anne böyle bir tane.
Dışarıda kalan çubuk kabul etmiyoruz.
Anne böyle bir tane daha A var. A harfi var. Onu sayıyor musun?
Hı hı.
Yaptım.
<laughs> Seninki P olmuş oğlum.
Bitti.
Yaptım işte.
Mi? Bu tamam.
Şu tarafına bir tane daha çubuk takman gerekiyor.
Yaptım.
Evet, Egemen P harfi yaptı.
Oldu mu?
Evet.
Kazanan kim?
Şu an 5-5.
5-5.
Bir dakika ben geleceğim arkadaşlar.
Evet. Seç Muhammed.
Ha?
Seç bir şey.
H.
H harfi yapıyoruz.
Yerde gösterir misin? Bunlar takılmıyor.
Aha takılmıyor.
Aa. Hemen
Enes. Takılmıyormuş değil mi? Çok zor değil mi ya? Benim bitti.
Bitti. Berabere.
Evet, Enes önce bitirdi.
Yanlış.
Ben küçük E yaptım.
Ha. Ben büyük E.
Bak buradan böyle gözüküyor.
Ama büyük olacaktı.
Fark etmez.
Olsun, fark etmez.
Neyse, bunda beraberesiniz.
Berabere mi?
Egemen yapmadı.
6-6.
6-6. Şimdi sen seç Enes.
Egemen neden? Anne benim şeylerim diyor.
Şöyle hani salatalık gibi
Takılma.
Egemen'den alabilirsin azıcık.
uzun şeyler oluyor ya.
Neyi?
Hani böyle salatalık gibi uzun oluyor ya böyle.
Şu kadar alacağım.
Şöyle bir de üstü kapalı.
Şu kadar alacağım.
Böyle üstü kapalı şöyle bir şey.
Ne?
Ne yapayım ya?
Enes, sana ipucu vereyim mi?
Hı.
Mesela İ harfi. A,
Çubuklar takılı olacak. K, K, P, P harfi.
P. P, P.
B harfi mi? B nasıl yapılıyordu be?
<laughs> Az önce Egemen yapmıştı.
<laughs>
Nasıl yaptıysa yaptı. Dur, K olsun mu?
P dedik. Biraz sonra da K yaparsınız. Egemen P'yi yap geri.
Yaptım.
O nasıl P oldu?
7, 7, 6. Şimdi K harfine geçiyoruz.
K.
K mi?
Evet.
K.
Tamam. Zor değil.
Egemen K'ye geçtik.
<laughs>
Yaptım.
Evet. Burada Egemen'e de bir sayı veriyoruz.
Yaptım.
Evet.
İyi de nasıl yapacağız K'yi? K zormuş. K yapmak.
Sen fazla çubuk taktın Muhammed. En üstteki çubuğu çıkartabilirsin.
Yok yok. Neyse çıkarım.
K nasıl yapacağız ya?
Bilmem, sen seçtin.
F değil K.
Buraya geçelim mi?
Tamam geçelim.
Ne yapacağız?
B.
Başka harfe geçelim.
B yapalım.
Çöz onu Muhammed. Onu çöz, olmadı.
Hadi F yapalım, F.
Ama yaptı o şimdi. Çöz, yeniden yap. Çöz onu.
Tamam. Bekle o zaman. O zaman hayır bekle o zaman.
Oho, Muhammed yapana kadar.
Niye?
Enes, Muhammed yapana kadar dedin ya.
Çekmeyeceğim.
Aslında ben yaptım bile. Biliyor musun? Bak bakayım çünkü.
Gel otur. Evet. Egemen Kaan kendini devre dışı bıraktı. Muhammed geçti.
Ne ara yaptı o?
Şimdi kaç kaç oldu?
8-6.
8-6.
Anne,
Çıkarmayın yaptıklarınızı.
ne seçeceğim ben biliyor musun?
Evet seç.
Biraz J.
Kalp. Şey ne be?
J.
J harfi nasıl olacak?
Y harfi ne be?
O zaman B.
B harfi yapıyoruz hadi.
Muhammed adı.
Çubuklarınız ne kadar var?
Abi de adı.
Hı? B mas. Ya. Böyle tıklat dur.
Hadi be, hadi be. Bir kere değil.
Muhammed yaptı.
O B değil.
B.
Böyle miydi? Böyle miydi?
Doğrusu.
Seninki biraz kayık B olmuş. Büyük B yaparsan daha güzel durur gibi.
Hayır.
Kayık B.
Olsun.
Kayık ama bak Egemen Enes geçiyor şu an, çabuk.
Hayır ya bana ne?
Ve
Bunu. Bu.
Enes yaptı.
Hayır ben.
Oğlum kayık olan.
Ne oldu bana ne? Anne bana ne? Ha.
Şimdi yok.
Ama yaptım ya.
İyi tamam hadi 10. 10. Senin kaçtı? 7 mi? 7 miydin 6 mı?
6.
Enes sen büyük B yapamamışsın bile zaten.
O zaman
B'ye benziyor.
10'a 6.
şimdi de A.
Şimdi ne yapıyoruz? A harfinin küçüğünü yapmıştık. O zaman büyük A yapıyoruz.
Tamam. Anne zaten ben yaptım ki. Neredeyse bak. La çabuk bitti benim. Anne.
Dede dur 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 dur.
Benim çubuğum bitti.
Bitti.
İyi de benim çubuğum
<laughs>
Evet.
bitti.
10'a 11.
Ama benim çubuğum bitti.
Nasıl bitti?
Nasıl ona?
Çubuk. Çubuk bitti.
Nasıl bitti bu ne?
Ay bunlar şey yapıldı.
Tamam. Açayım mı?
O.
Evet. O harfi olmaz. Başka bir harf düşünün.
L.
Tamam, L harfi yapıyoruz.
L mi? R mi?
L L.
Y mi? Y.
L.
Enes çok hızlı olman lazım.
Neden?
10'a 7.
Muhammed yaptı.
O koparmamış mı?
Koparmıştı. 11-7 oldu. Şimdi sen seç.
Yaptım ben L. L harfi. L. Takalmış.
Z.
Z harfi.
Z. Tamam.
Biraz hızlı yap, çabuk çabuk.
Bak.
Bu da çok sabah gösteriyor nedense.
Ama yapılmış.
Bitti.
Evet.
Anne ben gene
Muhammed kaçtı? 11 miydi?
Anne ben gene de yapacağım.
11 8.
11'e 8 olduk.
Gene de yapıyorum.
Şimdi koy onu oraya.
Gene de.
Hayır bitti, koy onu.
Söküyor.
Neler yapmışız?
Şimdi ne yapıyoruz?
Söküyor.
Ne yapıyoruz?
Hile yapmak yok.
Merdiven yapalım.
Tamam, merdiven yapın.
Merdiven bekle. Tamam. Daha bekle. Daha bir. Bence ilk baş uzatırdım ben senin yerinde olsam ama neyse. Ben de öyle yapacağım.
Şu an 11'e 8 ilerliyoruz.
Anne benimki H harfine benzedi yalnız.
Ne de telefon düşecek orada. Bazı oyuncaklar düşüyor çünkü.
Var. Düşüyor mu? Sen niye katılmıyorsun bunlara?
İşte.
Niye?
Canım istemedi, hep yapamıyorum.
Anne ikili merdiven yapsak oluyor mu? Ha?
Dörtlü yapın.
İki basamaklı.
Dörtlü.
Nasıl dörtlü ya anne?
Enes birleşecek onlar.
Nasıl ya?
Birleşecek.
Evet. Birleştirmek zorundasın. O zaman ben öndeyim anne.
Bak Muhammed'e nasıl yaptı?
Ben bunu niye taktık? Yanlışlıkla taktık. Heh, şöyle şuraya böyle. Yok. Doğru. İki basamaklı yaptım. Şu an iki basamaklı oldu benim. Anne kim önde şu an?
Enes.
Anne.
Şu an seninki bir tık daha önde.
Ha.
Hadi Enes.
Hadi abi. Ve
Dörtlü olacak anne, değil mi?
Hı hı.
Kaçlı yaptı Enes? Ha?
Sen şimdi onu bırak, kendininkine bak.
E
Hadi Enes.
Hadi Enes, hadi oğlum.
Hadi be.
Bari beraber olun bu şeyde.
Hadi. Hadi.
Girmiyor, elim ayağım titriyor.
Muhammed kenara çekil, videoyu göremiyoruz.
3.
Hadi Enes.
İki tane daha takacağım ben. Böyle.
Bitti.
Muhammed kazandı.
Tamam. Oraya da tak.
Muhammed kazandı. 4 basamaklı merdiven oldu.
Hayır.
Burası.
Bir dakika Muhammed, sökme, çıkacağım buraya.
Tamam, 4 basamaklı.
Merdiven. Merdiven.
Merdivene çıkacakmış.
<laughs> Şu an kaç olduk?
<laughs> Nasıl çıkacak? Ver.
12.
12'ye 8.
Ya çıkamazsın, bozulur.
Şimdi ne yapıyoruz Enes?
Egemen bozulur, bozulur.
Ana merdiven kıyıdı sayemdeyim.
Ne yapıyor?
M yapın.
Anne.
Meme.
M yaptık.
Şimdi ben seçeyim mi?
Enes seçecek.
Çok güzel bir şey var aklımda benim.
Ne?
Söylemem.
Hadi bunu da yapın, bu son. Ondan sonra videoyu bitiriyoruz.
Ne biliyor musun anne? Seçeyim mi?
Enes seçecek.
Enes'in yerine.
Seç sen de.
Şimdi Enes seçecek.
Bir söylesin. Neymiş?
Y.
Olur. Ay T T T.
Değil mi?
Tamam, T yapıyoruz.
Küçük de ol.
Büyük T.
O zaman.
Bitti.
Ha.
12'ye 9. Muhammed daha ucunu takamadı. <laughs> Ha, takmış.
Ben şunu takmadım.
Normalde uzun oluyor.
Öyle işte
Evet.
Olsun böyle dur.
T harfi. Tamam, bir tane de sen yap, ondan sonra videoyu bitirelim hadi. Seç bir tane.
Seçiyorum.
Hı.
Kare yaptık mı?
Yaptık. Az önce Y demiştin. Y harfini yapabilirsiniz.
O telefonun şeklini yapalım mı?
Telefonu şeklini yap.
Tamam.
Dikdörtgen.
İyi de nasıl yapacağız? Yaptık ama.
Dikdörtgen yapmıştık, evet. Y harfi yapabilirsiniz.
Dikdörtgenin tersi. H.
Y.
Böyle oluyor mu? Olur mu?
Ben bilmem. 12'ye 9 mu olduk?
Hı hı.
Böyle oluyor mu? Olur mu?
O L.
Yok. L değil. Öyle yapsam olur mu?
Enes şu an yaptı gibi. Bozmazsa. Bozuyor Enes. Enes bozuyor. Seninki olmadı.
Oldu. Oldu işte.
Olmadı, olmadı.
Niye?
Seninki başka bir şeye döndü.
Buldum.
Olmuyor ki ama.
Olmadı, boz onu, çabuk ol.
Dur. Yaptım.
Enes şu an Y harfinin bir kısmını buldu gibi.
Yaptım.
O da başka bir şey oldu.
<laughs> Bana ne ama yapamıyor. Küçük K nasıl da onu unuttum.
Şu alttaki çubuğu çıkarabilirsin.
Küçük K.
Alttaki çubuğu çıkarabilirsin.
Bitti.
Bak.
Küçük K nasıl da onu unutmuştum ama.
Unuttum.
Evet, 12'ye 10.
Şimdi
Yaklaştı vallahi.
Şimdi çubuklar ne kadar kaldı elimizde?
daha var benim.
Enes'e ver biraz.
Benimki az kaldı. Hani bitiyordu?
Ama çubuklarımız bitene kadar demiştik ilk önce.
Çok yoruldum ben ya.
Hadi dinlenme molası. Dinlenme molası.
Şimdi 12'ye kaç olduk? 10 mu olduk?
9.
12-10.
Değil mi?
12'ye 10 olduk.
10.
Şimdi ne yapacağız?
Evet, laptop oyunu yapıyoruz.
İlk önce ben yapacağım. Kim önde anne şu an?
Şu an sen 12, Enes 10.
Hayır, kim önde yapıyor şu an?
Onu ben bilmem.
Söyle ya.
İlk önce bitireni göreceğiz.
Kare. Yapmış mı? Ben üç karesine geçtim şu an.
Bitti.
Evet, 12'ye 11 olduk.
Dur şu çıkmış.
12'ye 11 olduk. Aslında bir oyun daha yapmanız gerekiyor ama 12-12 olsun diye veya ilk yapan kişi geçer.
Ne yapmış ki?
Mesela şu anda Muhammed 12, sen 11. Bir oyun daha yapar da sen kazanırsan berabere bitecek.
Büyük
Muhammed bitirirse geçeceksiniz.
Olsun bu video bitsin, bak çok yoruldum.
Tam bir tane daha yapın isterseniz.
kitap yapalım mı?
Ama çok yoruldum.
Şey yap.
Evet, şimdi oyunun galibiyetini belirliyoruz. Son olarak bakalım kim kazanacak. Merdiven yapıyoruz.
Merdiven değil, sandalye.
Merdiven.
Sandalye mi yapıyoruz? Sandalye yapıyoruz.
Merdiven derken anne.
Evet, son oyun. Şimdi Muhammed 12, Enes 11 olduğu için
Galibiyetler yurt.
ya berabere.
Aa,
Galibiyetler yurda.
Muhammed sandalyenin altını yaptı.
Enes de oturma yeriyle köşesini yaptı.
Bitti.
Arka ayakları kaldı.
Ah, yetmedi.
Al oradan hemen bir tane çubuk.
Muhammed bir tane verir misin? Dur.
Tamam hadi takmadan verdim. Ah. Zaten benimkisi bitti. Değil mi anne?
Bitti. Bitti.
İkiniz de aynı anda bitirdiniz.
O zaman 12 12. 12 12.
13-12 oldu. İkiniz aynı anda bitirdiniz ya.
Janttan mı?
Neyse bu oyun burada bitiyor.
Aa, ne diyor?
Ver.
Bir sonrakinde gene yarış yaparız.
Anne sandalyeye bağlayacak Evet
Hadi gelin videonuzu bitirin.
Evet arkadaşlar, videomuzu unutmayın.
arkadaşlar, videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz.